Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size Lamborghini Crono elli beş kısa bir anlatım yapacağım. Arkadaşlar Lamborghini, Same, Deutz üçü bir fabrikadan çık çıkma traktörler. S D F grubunun yani Lamborghini'de. Ee, bunlar Same Deutz'la vidalarına kadar aynı. Her şeyi bir tek renkleri farklı oluyor. Ve kabortalar farklı oluyor. Deutz'ta biraz daha farklı. Same'de bu aynı. Same Argon elli beş klasik. Bunun aynısı. Deutz'ta kaborta biraz daha farklı. Arkadaşlar e, traktör bu traktör yedi bin saatte. Görünüş olarak güzel görünüyor. Temiz kullanılmış. Ee, arkadaşlar önden başlayalım şöyle. Bunda ağırlıklar vardı. Biz söktük bunları. Tanesi kırk kırk beş kilo civarı bir şeydi herhalde. altı yedi tane vardı. Söktük. Tampon taktık. Bu yetiyor bize. Ağır işte kullanmıyor zaten bunu. Ondan sonra arkadaşlar motorunu şöyle bir mazot buradan konuyor bunlara. Turbosuz bunlar orijinalinde. Sonradan takanlar var turbo. Takarsan daha kuvvetli olur. Rampalarda bir vites yükselirsin. Ee, arkadaşlar şöyle arkaya doğru gelelim. Tekerlerin ağırlıkları işte bunu. kırk beş kırk beş kilo bunlar. Hidrolik hidrolik kolları. Hidrolik kaldırma kapasitesi iki buçuk üç ton civarı bir şey herhalde bunların. Yani öyle tahmin ediyorum. En son öyle biliyordum. Arkadaşlar böyle kuyruk mili kuyruk milimiz var burada. Ondan sonra arkadaşlar elli beş beygir. İçine geçelim. Göstergeden başlayalım arkadaşlar. Devir göstergemiz. Saat yedi bin. Ondan sonra hararet göstergemiz. Mazot göstergemiz. Ondan sonra Same'lerin klasik göstergesi. Yağ göstergesi falan var. Ondan sonra arkadaşlar sinyaller. Dedem de geldi. Korna falan, ışıklar var burada. Kontak. Norm, orijinalinde kontak burada. Biz buraya aldık. Bir sıkıntı yaşadık. Dörtlümüz. Direksiyon yük-, yükseklik ayarı var sadece. El gazı Same'lerden yukarı doğru.
Arkadaşlar sesten dolayı kapattım. Videoyu durdurdum. Yeniden başlattım. Buradan çalıştırıyoruz arkadaşlar traktörü. İstop bunların çekmeli. Kontakları stop değil bunlar. Ondan sonra beş vites zaten. Same bildiğimiz Same'lerin beş vitesinden. Hatta şöyle göstereyim. bir iki üç şöyle dört şöyle beş. Ondan buçuklu arkadaşlar. Buçuk. Şu buçuk. Bu seri. Bu geri. Takviye seri zaten. Hatta bunda bir tane daha olması lazım. Traktörde o kadar çok vites var ki onu bilmiyorum yani arkadaşlar. Bunda üç tane vites var. Hidroliklerimiz. Samelerde bu çalışmayınca hidrolikler inmiyor Samelerde. Hassasiyet falan. Tamper çıkışları. Bunların bir de aküleri arkada. Burada oksitleniyor falan da. Artık bunlar böyle. Ondan sonra yedi yüz elli bin. Hatta yedi yüz elli yok. beş yüz kırk. beş yüz kırk ekonomi bin. Bu ortada boş. Kuyruk mil debriyajı. Burada. Çift çeker geçiş kolu. El frenimiz aşağıda bunların. Ondan sonra diferansiyel kilidi. Burada arkadaşlar. dört fren. Zaten dört tekerde bağımsız fren var. Ondan sonra şurada bir de arkadaş bunların arkadaşlar şey var. Mandal şu mu? Aynen bu. Bunu çevirdiğinizde sadece arkalar tutuyor. Ondan sonra tekrar çevirdiğinizde dört tekerde birden fren yapıyor arkadaşlar. dört çarpı ikide bile olsa. Tepe lambamız var orada. Bir de şöyle bir çalıştıralım, sesini duyun. Debriyaja basmadan çalışmıyor bunlar. Debriyaja basmamız lazım. Sesi falan böyle arkadaşlar. Şöyle yavaştan ilerleyelim. üç ile gidiyoruz arkadaşlar.
dört, beş. Bu bastık mı çok gidiyor arkadaşlar. Bu da buradan döneceğim. Seriyi alıyorum şöyle. Hatta direkt iki ile kaldıralım. dört. Gayet güzel arkadaşlar. Şu takviyelere bakalım. En düşük vites bu arkadaşlar. Gidişine bakın. En yavaş vites.
Şöyle çekelim el frenimizi. Stop buradan. Yani sameleri falan aynısı. Yani bu videoyu izleyerek Same'nin de bilgisini almış oldunuz. Deutz'un da. Hepsi aynı çünkü. Anahtarımızı saklayalım. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım işinize yarar. Lamborghini traktör bu şekilde.